Demet Özdemir ve Engin Akyürek'in başrollerini oynadıkları Adım Farah dizisi eski yıldan da daha güçlü şekilde geri dönmüş ve tüm reytinglerde daha üstün e, bir toplam toplanacağı bekleniyor. Reyting sonuçlarına göre Adım Farah dizisi hala istediği
Demet Özdemir ve Engin Akyürek tarafından başrollerinin oynandığı Adım Farah dizisi dün gece yeni bölümüyle ekranlara gelmiş, herkes tarafından çok beğenilmiştir.
ulaşamadı fakat halen bekleniyor. Ee, aynı zamanda Demet Özdemir ve Engin Akyürek'in popülerliği sayesinde bu da dizi birçok e, ülkelere satılmış. Şu anda e, birçok ülke tarafından yayınlanmaktadır. Dizinin ayakta kalmasının esas nedenlerinden biri yurt dışı satışlarının artması e, ve tüm e, ülkelerin dramaya, diziye büyük ilgi göstermesidir. E, dizi ellinci bölümüne kadar artık satın alınmıştır. Demet Özdemir'in oynadığı birçok diziler e, yayıncı taraf, yayıncılar tarafından.